Benim adım Bianka. <laughs>
Merhaba. Bugün Bianka ile bu oyun parkındayım. Bakın, burada kaydıraklar var. Pembe, mavi ve sarı. Hangisinde kayalım? Mavi de. Tamam. Evet. Hazır mısın? Sakın korkma. Yuhu! <laughs> Harika. Şimdi sarıdan kayalım. Gel bakalım. İşte geldik. Hazır mısın? Ve kayıyoruz. <laughs> Şimdi yüzelim. Yüzelim. Evet. Aa, bu bir balık. Hadi. Aa, balık pembe. Canım, canım, canım. <laughs> Çok güzel. Buraya tutun. Karusel. Aa, arabalara bak. <laughs> Hangisini beğendin? Motosiklet ya da araba? Motosiklet mi? Tamam. Bunun iki tekerleği var. Dikkatli olmalıyız. Direksiyonu tutalım. Sevmedin mi? Başka bir şeyle oynayalım. Bak gidiyor. Park yeri. Bip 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 bip. Sırada araba var. Bin bakalım. Oo, burada bir kapı var. Hop. İşte böyle. Bianka bak, korna çalıyor. Kapıyı kapatalım. Gidelim.
<laughs> Gidiyoruz. Bu kadar yeter mi? Oo, bu bir eşek. <laughs> İ A. Ts. İ A. <laughs> Bu çok uslu bir eşek. Bu kulağı. Aa, bu kim? Bu da bir at. Bu eşek de pembeymiş. Şuna bak. Bir tırtıl. İçine girmek ister misin? C E C E C E C E C E. Şimdi su içelim. Sonra oyuna devam. <laughs> Bianka kaymayı çok seviyor. Hop. <laughs> Sanırım Bianka burayı çok sevdi. Biraz daha oynamak istiyor. Sen de burayı sevdin mi? Yorumlara yaz. Bye.